Kaliteli bir kanal izleyelim arkadaşlar. Biraz kültürlenelim, biraz bilgi sahibi olalım. Hey KÇ ahalisi taşınıyor ve başlıyoruz bölüm 1. Hadi bakalım. Mr. Token. Vay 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 vay.
Karınca Çiftliğim kanalına
<laughs> Ah lan. Zaman çok hızlı geçiyor oğlum ya.
Hoş geldiniz. Valla karınca mı elraenn mi artık bilmiyorum. Bam
Ha eski evden direkt başlıyor ta. Tukan abi o yüzden karışık diyordu bunu. Amına koyayım.
güm yapıştıracağım. Şimdi serüvene buradan başlıyorum
Ah lan bu ev çok güzeldi la.
artık. Şimdi görmüş olduğunuz gibi evi boşaltmaya başladım. Tabii bunu
Ah be abimle şurada az mı kahvaltı yaptık lan? Az mı burada diyet bozma planları?
böyle biraz manuel, arkadaşlarımın, dostlarımın, ekipteki kardeşlerimin desteğiyle yapıyorum. Burada bir tek bir televizyon kaldı. Bu gidecek. Buralar falan komple temizlendi. Şimdi asıl konumuz bu değil. Asıl konumuz şöyle ki bir şu odaya gireyim. Karınca çiftliğin bölümü. Şimdi ben size taşınma sürecini ne kadar kale alıyorsunuz bilmiyorum, ne kadar sizi ilgilendiriyor bilmiyorum ama anlatmak istiyorum. O da şu şekilde. Bir aşağı ineceğim. Bu nereye çekiyor lan şu an? Heh. Vallahi babalar,
<laughs> Bu arada Tukan abiyle biz bu kamerayı aynı aldık. Bana geleni sağlam, Tukan abiye geleni bozuk çıktı ya.
burada organize edilmesi gereken, ayıklanması gereken yüzlerce ürün var. Bak, burası karıncalarla alakalı, burası akvaryumla alakalı, karman çorman.
Lan eziyet lan.
Burada sıfır ambalajında bir sürü ürün var, sürüngenlerle alakalı. Burası aydınlatma kolisi, burası en değerli olan kısım.
Aa bu şeyler değil mi o ısıtan ampuller falan.
Lambalar, ampuller, işte ultraviyoleler, ısıtıcı ampuller vesaire. Hatta bizim Sait Avustralya'dan bana 4 tane daha getirdi sağ olsun.
Ha Sait getirdiydi.
Şimdi buraya giriştim. Öncelikle pazar günü bu dolap gidecek. O yüzden burayı boşaltmam gerekti. Hemen arkasından şu çekmece gidecek geçici de olsa eve. O yüzden üstündekini boşaltmam lazım. Euromatrix'ler var. Bunları ne yapacağım hiçbir
Çok güzel bak, şu akvaryum çok güzel duruyor ya.
fikrim yok. Yani yazık günah Anubiaslar falan var üzerinde. Komple dedim iptal edeyim, atayım. Ya atayım dediğim yani vereyim birine. Sonra üzüldüm ulan dedim acaba bundan bir tane piko mu yapsam? Küçük sadece taşları koyarak Anubiasları barındıran şöyle güzel küçük bir tank yapabilirim belki. Bu zaten iptal. Yani skinkler burada, gekolar burada. Burada iki tane kurbağam var. Bu kurbağalar zaten bir tane
Bu arada bir şey diyeyim mi? Şunun mesela arka planı şöyle şunun yapısında olsa çok güzel durmaz mı? Çok havalı durmaz mı? Şöyle sağa solu. Bu da böyle bir oyun gibi bir şeyin içinde olacak. Hani hiç cam görmeyeceksin. Sadece öndeki camı göreceksin. Sanki böyle bir mağara içinde gibi falan. Çok güzel durur ya.
izleyiciden geldi yine. Yeşil ağaç kurbağası. Burada devasaya dönüşmüş aksolotlarım
<laughs> <laughs> Şunların tipe bak. Bunlar çok tatlı ya.
Var. Var oğlu var. Iguana yukarıda, çiyanım orada. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkada yengecim var. Yengeç de canavar gibi. Bunların hepsini tek tek söküyorum yani. Ufak ufak burayı boşaltacağım. Ondan sonracığıma gideceğim, bu hayvanları tek tek taşıma kablarına alacağım. Hayalim tamamen kalıcı bir sistem yapmak. Ama tabii burada plan program yapmamız gerekiyor. Nasıl, nereye, nasıl bir raf sistemi yapmalıyım? Ömürlük kullanabilir miyim? Akvaryum yapacak mıyız? Yoksa akvaryumu ayrı bir mobilyayla ayrı bir yere mi yapmak lazım?
Vallahi ben Tuğkan abi hep söylüyorum. Tuğkan abiye şöyle bir tane dev gibi bir akvaryum çok güzel olmaz mı? Mükemmel olur abi. Onun böyle serüvenini görsek, onun işte baştan aşağı yapımını, işte orada doğanın oluşumunu, hayvanların içindeki bitkilerin üremesi falan filan çok iyi olmaz mı abi? Mükemmel olur ya.
Yani öncelikle hayvanların
Dev TV boyutlarında. Evet, dev gibi olacak, dev gibi. Lemur'unkinden falan da büyük olacak ya da o ayarda. Ondan daha büyük böyle, anladın? Bir de Tuğkan abi kafayı kırdı mı çok güzel yapar.
yaşam alanlarını yapmak yerine yaşam alanlarını da düşünerek raf sistemini odanın tamamını uygulamamız gerekecek. Yeni eve geçince çekime devam edeceğim şimdi, göreceksiniz. Ortaya da bir ada alanı yapmak istiyorum. Hem işte el işlerini orada yapayım. Hem kamera karşısına oturup da bir şeyler anlatmam gerektiği zaman arkamda hayvanlar gözüksün. Yani bir adaya ihtiyacım var. Sıfırdan simülasyon başlasın yine ama bu sefer kalıcı olacak gibi inşallah. Büyük konuşunca bende patlıyor.
İnşallah.
Oh diyorum, tamam artık kalıcı iş yapacağız. Birilerinin nazarı değiyor. <laughs> Bu şekilde patlıyorum. O yüzden dikkat etmek lazım. Şimdi bunların tabii toplanma aşamasını çekmiyorum size yani. Çok gereksiz sıkılırsınız da zaten. Bunları organize ediyorum. Kolilerin üzerine ismini yazacağım. Çok ilginç ürünler var bu arada. Yani unuttuğum ürünler var içinde bir sürü. Çok güzel setuplar yapabileceğim ham maddeler var.
Bakalım neler çıkacak.
Taban malzemeleri var.
Yasak yok mu? Yok ya, yasal ya. Şu an hayvanların hepsi yasal. Bu, yanlışsam zaten bilgili olanlar düzeltir. Şu anda 7-8 tane tür var ve hepsi yasal oldu. Belgeli bir şekilde bayağı bakabiliyorsun işte o iguana falan filan gibi. Skinkler gibi, belli başlı gekolar falan.
Gelelim diğer konuya. Buradaki 6 yıllık piko. Şimdi bunu bozacağım arkadaşlar artık. Yani bu yeter.
Bu çok iyiydi.
İçinde zaten 6-7 tane mercan var. Başka hiçbir şey yok. Perti çıktı yani. Bu el yapımıydı biliyorsunuz, ben yapmıştım. Gönlüm el vermiyor.
Bunun bu arada izlemediyseniz Deniz Akvaryumu'nun serüvenini izleyin, çok güzel arkadaşlar.
Çünkü çok duygusal bakıyorum böyle şeylere ama bakmamam lazım. Artık bunun perti çıktı, yamuldu, etti, çizildi, her yeri alg oldu. Diyorum ki bunun içinde hazır 2-3 tane mercan varken buna da piko bir şey yapabilirim. Hikaye bu. Başladık bakalım ufak ufak. Topla babam topla. Asıl bu videonun konusu yeni ev. Yani yeni evde yeni karınca çiftliğim alanını size göstermem. Ne yapıyorsun lan bındık?
Tipe bak baba.
Ne oldu sen yine
Çok tatlı işte abi, çok tatlı. Ben bir kere besledim gecko, harbi çok keyifli. Bu gecko değil mi lan, yanlış bilmiyorum.
yumurtladın mı? Ne oldu sana ya?
Gecko ya.
Neyse bir ara inceleriz seni. Herkes çok özledi sizi. Fahriye, Burak. Evet Johnny'ler. O çikurumuru.
Bu hayvanların geçici süreli küçük odada durabilmesi için bu. Büyük odaya karınca çiftliğinin olduğu yere alırsak o soğukta başaramayız 2 ay. Ölürler vallahi, Allah korusun. O yüzden mecbur küçük o ısınan odaya bunları yere böyle pıtık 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 dizeceğiz. Timerlarını ayarlayacağım.
<laughs> Mustafa.
Biri yanar, biri söner ya da ikisi yanar, ikisi sönünce diğer ikisi yanar falan, bir gün döngüsü bir şeyler yapacağız artık, bilmiyorum ben de.
Hatta idaretenlik istersen power supply da kullanırız abi onlara.
Power supply olmaz.
Olmaz mı?
Oğlum 100 wattlık ampul power supply nasıl yaksın? Yakmaz lan. Tamam okey. Biz o zaman alabildiğimizi alalım. Öyle bir bilgi vereyim dedim yani, bu kabloları önemli. Şu an en önemli şey o. Hayvanlar için pratik çözüm. Soldakileri de küçükleri aldım ki bunları da şey yapacağız. Mesela akvaryumu nereye koyacağız bilmiyoruz. Onun üstünde taşlarda bitkiler var. Oraya akvaryum kuracağım baya. Geçici. Üzerine ışığını takacağım. Baya akvaryum olacak o. Bir tane de iç filtre. Deniz akvaryumu da yapacağım onu. Mushroom'lu. Aynı suyu kullanacağız falan. Öyle bir idare edeceğiz. Sonra da büyük yerlerine taşırız. Sıfır projeler. Şu güzelliğe bak ya.
<laughs> Ulan şimdi götüne vurasım geliyor Eyşan'ım var ya.
Şımarıklık teslimiyete bak ya. Gel buraya. Ne yapıyorsun şu an? Ağzına sıçtım bahçenin. Hayvan ya. Ya gerçekten bu hayvan ya. Ev sahibi görmesin. Kaç tane çıktı bundan taşıdığımızdan beri bu odadan?
En az 3-4 tane çıktı abi ya.
Baksana tipe.
3-4 tane çıktı ve hepsinin yavruları ve yumurtaları da çıktı.
Tiplere bak.
Tiş.
Yalnız üzerindeki şeyi farklıymış la.
Ha işte korkmuyorsun ha. Hadi gidelim. Bunu ben bahçeye salayım. Yazık günah. Lan teslimiyet boy. Sana örümcek getirdim bak. Bu cancağızı alacağız ama tabii iguanayı ayrı kutuda. Aslında böyle de gider ama çok strese girebilir. Dongur dungur dangur dungur. O sebeple şey yapacağım. Şu kamerayı bir tutar mısın? Onu bir elime alayım. Çok saldırgan bu arada. Handling yok. Yani vardı ama yok oldu bir anda.
<laughs> Yapıyormuş şuradan.
Gel koçum. Oo çok güçlü. Çok güçlü, elimi
Nasıl tutuyor baba, nasıl tutuyor görüyorsunuz mu?
kanatacak. Oo,
Aa, yapıyor bak.
oh.
<laughs>
Ya sen iguanasın, sana ne oluyor ya? Güzelliğe bak ama.
Oğlum rengi çok iyi. Tam benim sevdiğim renk ha. Cavcaklı. <laughs> Böyle duruyor böyle.
Tamam, bu biraz rahatlasın burada.
Kuyruğa bak oğlum, bu kuyrukla işte kırbaç gibi vuruyor değil mi?
Sen bunu hayır normalde her gün böyle tatlı tatlı bunu alıp buranda tutacaksın. Yine yarım saat. Yarım saat tuta tuta.
<laughs>
Göbeğini yerim, göbeğini yerim, göbeğini yerim. Bakayım. Tamam. Evet arkadaşlar, agresif bir iguanamız var. Bunu alıştıracağız.
Çok tatlı la.
<laughs> You boy. Diş kontrolü. Kanal tedavisi şart.
Biraz uzaklaşalım.
Ne korkuyor musun sen bundan?
Yani sonra.
Bir kuyruk vursun mu ağzına? Tamam.
Sonra biz barışırız onunla.
İyi hadi. Şimdi arkadaşlar bu birinci aşamamız iguana. Iguana buraya gelecek, içine girecek. Ondan sonra bu arabaya gidecek. Yani bizim iguana'nın teraryumu. İçini orada bir güzel boşaltırız. Torfunu yenileriz. Sulama sistemi. Ya biliyor ya. Sen harbi biliyorsun ha bu işi.
Biliyorum abi.
Kızacağım bir şey yok. Sadece evinden aldım. Biraz şerefsizce aldım farkındayım. Karanlıktı. Önünü görmüyordum. Bir anda kavradım seni. Ne olduğunu anlamadan gafil avlandın. Ama ben senin dostunum. Ben senin yemeğini verenim. Sıçarım bacağına senin. Fındık. Sana hudimi verdim rahat et diye, tamam mı?
Bekle. Nasıl?
Koçum benim. Okey baba.
O cam, öndeki cam çarpıyor değil mi?
Oh. Helal olsun lan. Bazen belimin fıtığı iyi ki. Tövbe tövbe. Bahçeyi aydınlatayım mı size? Yok şey o cımbız düştü. Aman abi yavaş acele etmeyin.
Aman aman dikkat baba, yavaş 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 yavaş.
Son iki basamak daha var, dikkat. Artık yerdesin. Mustafa sende de var. Isıtıcı lambası patlamıştı. O yeni evde var. Şu ekipmanların hepsini kollememiz lazım. Bence buranın içine hepsini koyabiliriz. Burada da zaten onlarla ilgili ekipmanlar var. Tamam ben artık kapatıyorum, bunları yapıp geliyorum. Aga. Hamam böceklerini alalım mı? Aslında almak lazım. Tamam
Hamam böceklerinin hep bak, hamam böceğinden korkmuyorum ama hamam böceği kaçarsa çok büyük sıkıntı diye biliyorum. O beni hep tedirgin eder mesela, anladın mı?
alırız. Arkadaşlar o masa artık yok.
Vay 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 vay.
Bayağı yok. Öyle yani. Şimdi neyse konu karınca çiftliği. Bu akvaryum iptal. Bunu iptal ediyoruz. Ama bunun içinde birkaç tane soft mercan var, mushroom var, turbo snail'ler var. Kanç kaldığını düşünmüyorum. Elzem bir iki tane protein skimmer gibi pahalı itemlarını daha sonradan alacağım. Bunun içine hiçbir şey yapmadan atacağım. Ya da bir arkadaşıma veririm. Işığını alacağım. Diyorum ki evde bu ışığa uygun yeni basic küçük bir deniz akvaryumu yaparım. Bunları da yaşatmaya devam ederiz. Ama öyle artık yok su tamamlama istemiş falan gerek yok. Hemen next.
Tukan abi kime editletiyor? Tukan abi kendi editliyor diye biliyorum karınca çiftliğimi. Yanlış değilsem.
Şuraya geçiyorum. Hem de kafadan harbiden test ediyorum. Bu bizim yaptığımız bitki akvaryumu. Uzun süredir <laughs> bakım görmüyor. Bunun da anubiaslarını, kayalarını alacağım. Moslarını falan siktir edeceğim. İçindeki malzemeymiş, kummuş, taşmış hepsini atacağım. Bunlar bugünün işi değil. Şimdi gelelim diğer canlarımıza. Saklama kaplarını kapar mısın Mustafa'cığım? Onlar bana destek olmasa ben bunu hiçbirini yapamam. Aksolotları alalım ya. Alalım alalım. 5 tekle alırız.
Aksolotlar var da bilmeyenler için şu an bayağı üzerinde deney yapılan canlılar. Aksolot yanlış değilsem uzvunu tekrardan çıkarabiliyor kendisi. Yani atıyorum sen aksolot'u ortadan ikiye kesiyorsun, tekrardan kafası falan çıkıyor değil mi? Öyle yanlış mı hatırlıyorum ya? Yaşıyor mu ne öyle bir şey ya? Atıyorum mesela kolunu kesiyorsun, kolu çıkıyor.
Kafası konusunda emin değilim ama yanlış değilsem kolunu kesiyor mesela, kolu çıkıyor. Organlarını tekrar çıkarabiliyor. Mesela atıyorum organı zarar mı gördü? Tekrardan organını oluşturabiliyor. Kafası değildir, onu abartmış olabilirim de. Yani mesela atıyorum bir organına zarar geldi ya, tekrardan o organı yenileyip tekrardan oluşturabiliyor diye biliyorum. Mesela atıyorum kuyruğunu kestin, kuyruğu tekrardan çıkıyor. Kolunu kestin, kolu tekrardan çıkıyor. Bayağı üzerinde deney yapılıyor.
Bebeğim, yavrum benim. Yavrum benim, sen ne tatlı bir şeysin.
Teşekkür ederim abi, sen de öyle.
Kafası yanlış olabilir arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Yanlıştır muhtemelen. <laughs>
Bizim ortam böyle arkadaşlar. Herkes birbirini... Böyle değiliz bu arada. Bayağı sövüyorum falan arkada. Mustafa'ya çok sert bakışım var, onu yayından kesit olarak koyalım buraya. Bazen diyor musun kendine harbiden ben de küfür edecek şeyler yapıyorum diye?
Ben mi?
Evet.
Yapıyorum abi ya.
Yapmayalım lan. Ben de sırf seni denemek için söyledim. Ne alakası var?
Yok yok, yapıyorum yapıyorum.
Euromatrix'ler böyle uyanıyor. Şaka yaptım Mustafa.
Ha. Ha şaka mıymış lan, ben de <laughs> ha diyorum.
Bunlar da uyku modunda şu an. Korkma korkma.
Yok, korktuğumdan değil de bastırmayayım diye çektim elimi.
Bunların da kuyrukları çok değişik la.
Tatlı göbeğe bak.
Göbeği çok iyi değil mi? <laughs> Kuyruğu yalnız bir böyle değişik duruyor ama bir yandan da insanı havalı hissettirmiyor mu? Böyle hani sanki ejderha gibi.
Tamam. Bunları zaten sarsmadan kucağımda götüreceğim. Hepsini değil de.
Bir kısmını da ben öyle yaparım.
What the fuck man? Verdim sana bunu.
Abi
Şimdi burada elzem olanlar. Ya ben şunu bir özetle anlatıyorum arkadaşlar. Tek tek oyalanamayacağım. Vaktimiz de çok yok. Işıklarını alıyorum, hayvanı alıyorum. Peter'ları alıyorum, ışıklarını alıyorum. Işık mışık yok bunda. Direkt gekoları alıyorum. Kurbağalarımı alıyorum. Varsa işte kalsiyumları, malsiyumları topluyorum. Sonra
Yani Tuğkan abi için önemli olan tam işine yarayacak şeyleri alıyor. Ivır zıvırları sonraya bırakıyor.
burayı umursamadan kaçıyoruz buradan, gidiyoruz. En fazla Pigtail'ları alırım toprak için. En son giderken konuşuruz ya da yerleştirirken konuşuruz.
Onu da bak Tuğkan abi anlatıyordu. Bunları da Tuğkan abi üretiyor. Bunlar da temizlikçilermiş arkadaşlar. Bunlar baya baya bildiğin içinde böyle minik minik beyaz beyaz şeyler var. İşte o şeyin içine bırakıyor Tuğkan abi yanlış değilsem. Toprakları baya bildiğin mis gibi tertemiz ediyorlar bunlar. Böyle beyaz beyaz minik toprağa çok iyi geliyor. Aynen bu springtail mı ne dedikleri şey. Bildiğin o şeyin içine koyuyor. Adını unuttum şeyin ya. Baya tüm toprağı tertemiz ediyor, kalitelileştiriyor. Çok iyi. Sağdaki ne bilmiyorum ki.
Şurada döktüm. Bir tek aksolot yok.
Ben o şeyi alayım.
Bakalım. Peter'lar, Euromatrix, Gecko. Burada bir eksik var lan.
Yalan değil, yok doğru ya.
Iguana arabada.
Çöpçüler onlar bildiğin aynen.
Bak şu lambaya çok dikkat edelim. Bu çok önemli bir lamba. Kırmayalım. Onu o yüzden cepte götüreceğim. Geçici kullanabileceğimiz bütün parçalar burada. Hamam böcekleri burada. Başka bir şey yok galiba. Eyşan burada. Eşo. Ne yapıyorsun lan? Dümbük. Ökürü kürü kürü.
Tamam baba. O zaman aksolotları alma vakti. Aksolotları da pet şişeye koyup götüreceğiz baba. Orada ama acil kurulumunu yapmamız lazım.
Şu hamam böceği beni tedirgin ediyor ya.
Etmesin hamam böceğinden korkanın çocuğu olmazmış.
Yok abi, hamam böceğinden niye korkayım da?
Oo bak bunlar çok iyi. Bundan iyi, kendisi işte o üretiyor bunlardan. Çok iyi bunlar. Şu an ne bu? Lastiği ısırılacak bir şeye benziyor. İyi bir sebze gibi.
Bunlar biraz zaten.
Onay.
Şimdi bak aksolotlar bunun içinde yaşayacak. Yani geçici dediğim yaşamayacak ama götürmelik.
Isırmalık duruyordu tam la.
Şimdi onları buraya alacağım. İkinci beşte su var ya temiz.
Hı hı.
Onunla yıkayacağız onları.
Tamam.
Tamam mı? Üzerinde de kurçuklar vardı. Dök baba bir yandan. Şöyle ooo.
<laughs> Tiplere bak. <laughs> Oğlum bunların tipi çok komik ya.
Aksolot duşu. Şöyle bir yandan da eski sular gitsin. Bu arada harbi büyümüşler biliyor musun?
Yalnız harbi büyükmüş la.
Bak bak tipe bak. Tipe bak. Bunun tipsiz.
Etli etli.
Dök bir daha. Dök dök şunun üstüne dök. Oo. Biraz da buna dök. Oo.
Bu su az oldu ama değil mi? Diğerine koyalım.
Yerine koyacağız gel. Normalde orijinal yaşadıkları sudan alınır. Ama ben o suyun içindeki pis kültürü şey yapmak istemiyorum da arkadaşlar, bu deliğe girmez ya. İçindeki pis kültürü şey yapmak istemiyorum da arkadaşlar, bu deliğe girmez ya.
<laughs> Ulan ya. <laughs> Şu an aksolotların beyninden düşünün neler yaşıyor. Beşlik bidona <laughs> girmeye çalışıyor. Beşlik bidonla duş alıyor.
Bakarsın yeni hazırladığımız yerde çıkmaz o kurtçuklardan ama hayvanın içinde de olabilir. Bilmiyorum ki, tam hakim olduğum bir konu değil açıkçası. Harbi büyümüşler ya. Hiç böyle bilmiyordum ben.
Damacanayla gidiyorlar la.
Büyümüş. Serçe parmağım kadardı bunlar.
Ben ilk geldiğimde de küçüktü onlar.
Benim kesin. Wow. Şimdi baba. Canım benim, bize verebilir misin? Kanka sen arkada çok büyük mücadele vermek zorundasın.
Şey,
Şunu bantlasak Mustafa için her şey çözülecek.
dört boyutlu satranç. O harbi abi. Ben şimdi hamam böceğinden çekilmem de şey gibi bir cisim düştü.
Arabaya düşersiniz.
Evet.
Düşerse ben açamayacağım ya o kapıyı.
<laughs> Bir de
Fıtır fıtır üzerimde gezmeye başlarlar yavşaklar var ya. Çok sıkıntı olur abi.
oğlum içinde 2000'e yakın hamam böceği var.
Evet abi.
Ben <laughs> bir de durmadığımı düşünsene arabada.
Kaçamam da.
Yarışma programlarında ceza alıyor ya, onun gibi olur harbiden.
Gidiyor yol oğlum 150 200 kilometre bir durursun lan. Bak bunların da kapaklarını açarsın, yerler onlar. Birlikte sen de. <laughs>
Hepsini açıldım. 6 yerden birden.
Abi iki kişi yiyemezler ya çok çabuk. Orada çok hamam böceği.
Bu evde nasıl bant kalmadı ya?
Ha bantı Yusuf herhalde pahalı onlar.
Götürdüler herhalde ya.
Havasını attı sonra geri aldı herhalde.
<laughs> Yusuf abi diyor herhalde.
Ne sendekini getirdim.
Kardeşim al bu da
Kumanya.
Teşekkür ederim.
yemeklerin. <laughs> Arkada hayatta kal diye.
İstersen artık 10 saat birlik abi, sıkıntı yok.
Senin canını yerim ben. Hadi görüşürüz. Bilhassa et kokusu, tavuk kokusu gördükleri zaman şey çıldırıyorlar.
Vallahi benim umurumda olmaz, paylaşmam.
Neyi paylaşmasın?
Yemeğimi.
Ver oğlum onları da yazık lan.
Yok abi yok. Açarım dolanırlar içeride.
Hadi görüşürüz. Evet. Ufaklıklar geldi. Hayvancağızlar burada. Şimdi bunları seri seri size göstermeyeceğim tabii.
Burası yeni ev.
Bak velede bak. 10 numara yer. Şimdi arkadaşlar buraya mesela Uros yazıyorsa burada kumunu koyacağız. Isıtıcı UVB'sini koyacağız. Fat Tail yazıyorsa toprağını hazırlayacağız falan filan. Böyle gidecek. Oo kardeş o neymiş?
Bırak.
Kurbağa mi? Kurbağa. Onu koy yere direkt. Onları şimdi düzenleriz zaten. Hop. Bizim net torf hazırlamamız lazım.
Hayır işte suları getirdim. Onların soğuk kalması gerek dedin ya.
Evet bence de ilk aksolotları yapmamız lazım. Ben bir yandan torfları hazırlayacağım.
Abi az önceki evet o çiyan.
Ne kaldı?
İguana kafesi.
Oo, ama onun önce bence burada yerini yapalım. Bir yerini yerleş. Çok fazla eşya oldu burada. Burası var ya zapt edilemez hale geliyor ufak ufak.
Hoppa.
Güzel düzen yapmazsam sıçacağız burada. Ha bunlar bizim yeni güncel getirdiklerim.
Ha o.
Armatürler bilmemler falan. Aktif şu an bu canlıların sahip olduğu şeyler var.
Oradaki kutular değil mi?
Malzemeler var. Bunları bol bol kullanacağız. Ama öncelikle aksolotu falan yapmak lazım. Su grubu aşağıda. Akvaryumlara daha dokunmadık yani bitki akvaryumuna falan biliyorsunuz.
Çiyanı görüyorsunuz mu çiyanı?
Şimdi önce aksolotların yerini yapalım. Bir fanını takalım. Işığa falan gerek yok onların. Zeminlerine herhangi bir malzeme gelmeyecek. Şimdilik yeterli olur. Bir tek su grubu bir tane var zaten.
Hadi ol, hadi bismillah.
Hadi bakalım koçlarım. It's time to go.
Akıntıya doğru.
Akıntıya doğru.
Kaçıyorlar yine.
Diye düşecekler ya şimdi.
Luk diye düşecek bak.
Bak şimdi bak. Bok gibi.
<laughs>
Tamam. Aztek.
Efendim abi.
Senden iyi kameraman olur aslında.
Teşekkür ederim abi.
Yapmaz mısın?
Sen istersen yaparım abi.
Ben istersen değil oğlum, seni istiyorum.
Sen istiyorsan ben de istiyorumdur abi.
Olmaz öyle şey. Sonra bir gün benim isteklerimi kale almadığın gün geldiğinde mutsuz bir insana dönüşürsün.
Hı hı. Yok abi. Olmaz öyle şey.
Bak bu çok derin bir mesajdı. Anlayana. Anlamazdım,
Bilgisayar mı temizleyecek bunlar? Şeyin içinde. Ne bilgisayar oğlum? Karınca çiftliğim bu ya. Kafesin içine su şey vuracak, hava vuracak.
anlamazdım.
Bugün sildim bunların hepsini.
Evet. Üstten mi şuradan?
Ne değişti kanka? Peki aklıma daha çılgın bir fikir geldi. Bak bir planım var.
Çekmek mi?
Niye bu kadar? Bir ışık tutsana kanka. Kanka önüm kör oldum.
Çok iyi güneş sistemi.
Bak kurbağaları duyuyor musun?
Hadi bunu yukarı taşıyalım.
Ha.
Mis gibi oldu bak.
Vallahi ne güzel durdu la.
Kırmızıya mı alışıktı bu yavşak? Bu ısıtsın. Tamam mı? Şuradan sıcağı yesin bu. Geçici çalışıyor mu?
Hmm.
Oo. Her türlü ısıtır. Tamam. Derecesi soğuk şu aralar. Sürekli yansın. Bir de bu hayvanı büyütürken belirli bir aşamaya kadar öyle büyüdüğü için öyle de bırakmak istiyorum.
Ha, alışkanlığı yani.
Bir dezavantajımız mı var? Ya çok dezavantaj değil açıkçası. Bu hem hayvanın üzerine gidecek hem bu yeri ıslatacak. Çek çek. Sulama sistemini kes. Fısır fısır. Haydi bakalım. Haydi bakalım bre. Oy. Çok çok çizecek elimi. Buraya tutun. Heh, oh. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Tamam, elimi çizme. Elimi çizme. Tırnaklarını
Yalnız feci tırnakları geçirir harbi ha.
keseceğiz senin. Tamam. Kutuyu yer alabilecek olan var mı? Thank you. Hadi man. Watch you. Dur dur. Şş, şş. Şöyle buradan al. Aynen. Şöyle bir rahatla. Evindesin.
Bu arada iyi ki şeyde getirmiş.
<laughs> Nasıl duruyor lan?
Neydi?
Bunda kafayı yermiş.
İşte anladın mı niye olduğunu?
Evet. Ve zarar verecek yani.
O korku başladığında kafasını her yere vura vura kanatabilirdi yani. Genelde böyle bazı kertenkelelerin burnu aşınmış olur böyle çok fazla. Habire kaçmaya teşebbüs ettiği için. Ama bunda böyle bir şey yok.
Onlar kolay ama ya.
Okey. O zaman iguana'nın da yeri tamamdır Johnny'ler. Burada dursun. Güzel de oldu.
Mis gibi oldu la.
Mucuk.
Şu an hepsi de geçici yerlerini yapıyor değil mi?
Bu da buraya saklansın. Şöyle üstten alabiliyorsan çok iyi olur. Evet. İlk başta takılacak olan kardeşimiz Peter'lar.
Oo, nasıl döndü la?
Bunlara da bir saklanma kabı koyarız. Şunu bir alır mısın Johnny? Diğeri nerede? Hepsini getir. Hepsini getir. Matrix'ler hayvan gibi uyuyor şu an. Şöyle birazcık köşeye koyacağım. Gündüz sansınlar. 2 gün dengeleri gitsin. Hiçbir şey olmaz. Kapkara olmuşlar zaten.
<laughs>
Al Johnny.
Nasıl duruyorlar oğlum? Hareket bile etmiyorlar.
Bir de. Oo, az önceki bu buna çakıyordu. Tamam, siz de gezin kankalar. Evet, geçici
Bak mesela şunun kuyruğu bana güzel durmuyor ama şu kuyruk çok tatlı. Bu fat tail oluyor değil mi?
yerler okey. Aksolotlarımız da var. Onlar biraz tribale bağladı. Sıcak alan, serin alan. Bir de şey, gün ışığı bağladık mı? Şunu yine alır mısın? Johnny.
İğrenç bir şey bu. Çiyanı hiç sevmiyorum. Hiç hiç. Gram sevmiyorum ya.
Bu da bayağı düşük
Bunların bir de bazı türleri var. Onunla internette falan denk gelmişsinizdir. Etli dev gibi şöyle kolun kadar, anladın mı? O çok kötü işte. Kolun kadar arkadaşlar. Aa böyle. Bildiğin şöyle.
wattlı bir şey. Düşük wattlı olduğu için de bunu buna...
Çok iyi abi. Kim mesela seviyor? Seviyorum, sevmiyorum yazın abi. Çiyan. Ya ilginç, havalı falan olmaya çalışmayın. Gerçekten severim, sevmem diyenler bir yazsın. Sevmiyorum, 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 sevmiyorum. Sevmem, sevmem, sevmiyorum. İmkanı yok. Çoğunluk sevmiyorum diyor. İşte o yüzden ilginç bir hobi.
Bu da bayağı düşük wattlı bir şey. Düşük wattlı olduğu için de bunu buna takacağım. Gün döngüsünü yapmak için. Bunda da UVB var. UVA, UVB ama çok düşük. Saati 2 ettik ve şöyle göstereyim.
Mis gibi.
Şimdi bizim ekibin neredeyse bir kısmı gitti. Hala çok streste İguş ama 10 numara yer oldu. En azından tertemiz oldu. Güneşlenebileceği, <coughs> ısınabileceği, artı ultraviyolesini alabileceği yeri belli. İkinci alanda şöyle güzel geçici bir habitat oldu bunlara. Geçici teraryumlar oldu. Evden kalmadaki nerede kullanıldı bilmiyorum. İnşaat tatlasını koyduk. Aa, burada da aksolotlarımız var. Dev aksolotlar hayvan gibi büyüdü
Şu soğutma sistemi herhalde.
ya. Görmüş olduğunuz gibi 18.3 derecede. Burası da 18 gösteriyor. 10 numara temiz sıfırdan su. Bakalım rahatsız olacaklar mı? Biraz karanlıkta tutacağız. Tekerlekli zaten. Şuraya içsek kafidir. Şimdi bir timer bağlayacağım bunlara. Bu timer da neye vesile olacak? Tamamen aynı anda yanacaklar. Fark ettiyseniz böyle 100 watt 200 watt koymadım. Burada çünkü altyapıda sıkıntılar olabilir. 50'şerliklerden dağıttım.
Bu 25 sadece. Bunları aşağı indirip ısıtmasını sağlayacağım. Bunların soğuk olması lazım. Bu ufaklığa da ufaklık dediğim ya kocaman anasını satayım. 100 watt değil 75 watt taktım. Bir gözlemleyeceğim oraya derece koyup güneşlenebiliyor mu, ısınabiliyor mu
Yok, ekran kartı abim.
diye. Ama bir gün beklemesi gerekecek. Bunda da başka bir şey yok. Sulama sistemi aktif. Suyu zaten şu aşağıdan alacak şimdi geçici. Günde 4 saatte bir ya da 6 saatte bir deli gibi su basıyor. Pısır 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 bir rahatlıyor hayvan. Ultraviyolemiz 0 taktım. UVB 5 var yukarıda. Yeni kutusundan temiz çıktı. Soldaki de yine temiz kutusundan temiz çıkan bir ısıtıcı infrared ampul. Kırmızı kullanıyorum çünkü bunu hiç kapatmıyorum. Yani kırmızı olan sürekli yanıyor. Serinlemek istediği zaman zaten buraya geliyor. Güneşlenmek istediği zaman buraya geliyor. Genel
Bildiğin ortam var. Keyfine göre takılıyor yani.
olarak ev ortamı soğuk olduğu için onu kapatmayacağım. En azından yaz sıcakları bastırana kadar.
Kaç para bu iguana? Vallahi fiyatlarını hiç bilmiyorum ama yasal olarak neresi satıyordu ya? Tuğkan abinin hep çalıştığı biri vardı ya. Unuttum. Alper miydi abinin adı? Hatırlamıyorum ki ya.
Vallahi daha çok işimiz var. Asıl şimdi olaya gelmemiz lazım. Burada ne bitecek?
Petenzoo TR herhalde. Evet. Petenzoo TR diye bir yer arkadaşlar. Oradan inceleyebilirsiniz ya. Hashtag.